Arkadaşlar güzel bir cuma gününden, yılın ilk cumasından selamlar olsun. Herkese hayırlı cumalar. Arkadaşlar seramalarımız bu şekilde Allah'ın izniyle sağlıklı, sıhhatli. Şöyle bir maşallah yazarsanız sizler de. Dün altını temizledim bu tarafa, yem bu tarafa <laughs> saman koydum. Yatmalarının samanda olsun diye. Arkadaşlar dünden kalan yumurtamız şöyle söyleyeyim on bir tane. Bakalım hayvanlarımız ne durumda. Birlikte gidelim görelim hem salalım. Sabah sabah çamaşırlarımı serdim arkadaşlar. Hava iyi arkadaşlar, güneşli. E, su ısıtmak için e, ocağa şey elektrikli şu şeyimizi taktık, ısıtıcıyı taktık arkadaşlar. Erkeğimiz de burada maşallah, kırk bir kere maşallah. Erkeğe bir zincir alacağız arkadaşlar. Bakalım alabilsek. Onu düşünüyoruz daha. Şöyle güzel bir günden herkese selam. Müzikle sabah sabah uyanmak da güzel oluyor. Şöyle bir hayvanlarımızı salalım arkadaşlar. Şu ilk önce arkayı bir havalandırmaya açalım. Yine sabah yedi buçukta ben kalktım çünkü hayvanlarımın suyunu, yemini, her şeyini verdim. Ah. Şöyle açalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Arkadaşlar buradan bir şey mi girmiş diyeceğim, değil. Şu köpekten bıktım arkadaşlar. Şurayı delik deşik etmesinden bıktım. Küreği bu sefer böyle bağladım. Sabah sabah. O yemlerimizi de zaten kovaya koymaya çalışalım bakalım. Dört çuval ne yem kalmıştı. Kızlar günaydın. İçerisi biraz nemli anladığım kadarıyla arkadaşlar. İçeri girmeden söyleyebilirim. Ama sıcaktı. Kınalılarım da geliyor. Arkadaşlar bakın şu kınalı, bak şunda bağrı bir renk değişmeye başladı. Bakın şunların da. Ya büyüdükçe kınalı gibi olmaya başladılar. Hadi kızlar müsaade edin de ben bir içeri gireyim bakayım. Hadi. Burada bir şey yok ki.
Arkadaşlar sabah çünkü geldiğimde hem sularını hem yemlerini vermiştim. Ee, şöyle söyleyeyim. Hoppa. Hop bismillah, bir tane burada çıktı. Ee, burada ne var arkadaşlar, ona bakacağım. Arkadaşlar şöyle bir ishal varmış. Beyaz ishal. Buna bir yine ben elimde kalan ishal ilacından hemen vereyim bunlara. Sularına koyayım. Bakalım nasıl olacak. Çünkü elimden geldiği kadar ishal ilacını vermemeye çalıştım ama mecbur vereceğiz. Şurada bir tane daha yumurta gördüm arkadaşlar köşede. Onu da alalım. Hop bak. Daha gitmiş köşeye yapmış arkadaşlar, gördüyseniz. Ya buralarda ne işin var senin? Arkadaşlar yumurtalar maşallah kırk bir kere maşallah baya büyük. Haydi bismillah. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Haydi bakalım. Burada bir tane çıktı arkadaşlar. Bu yeni yapmış. Bu sıcacık. Burada bir tane çıktı arkadaşlar. Maşallah maşallah maşallah. Bu da yeni yapmış arkadaşlar. Bu da sıcacık vallahi. Hop. Burada iki tane çıktı arkadaşlar. Burada var mı? Burada da bir tane çıktı. Allah bereket versin. Ee, daha gerisi gelir arkadaşlar. Ee, çünkü akşam saat on altıya pardon on altı diyorum on sekize kadar yumurta aldığımı gördüm. Dün filan akşam mesela iki tane aldım arkadaşlar. Ee, içerinin sıcaklığı arkadaşlar on dokuz dereceymiş. Şimdi doksan beş nem gösteriyor. Ee, ben neme daha önce dedim inanmıyorum. Ee, ama içerisi on dokuz derece vardı arkadaşlar. Çünkü ben kendi hissediyorum sıcaklığını. Ve hayvanlarımızı saldık. Onlar şöyle dururken ben şu yumurtalarımı götüreyim. Konteynerime koyayım. Bunlar da böyle bir gelsinler arkadaşlar, bir hava alsınlar. Bunları bir de şu suya şey koyalım arkadaşlar. İshal ilacından koyalım. Verelim. Arkadaşlar işte dediğim gibi şeyleri, follukları temizliyorum. Temizlesem de bu batık oluyor. Tabii bir tanesi hemen buraya gelmiş. Şöyle şöyle bir koyayım arkadaşlar. üç, şöyle beş oldu. yedi oldu arkadaşlar. Dün bayağı çoğalmıştı. Bakalım bugün çoğalacak mı? Şöyle yedi oldu. Ee, Elektrikten şeyde e, ısıtıcıyı takmıştım. E, güneş kaybolduğu için ısıtıcı e, kendini korumaya almış invertör. Arkadaşlar şöyle diyeyim. E, şuraya buğdayı ıslatmıştım. E, yarım kilo buğdaydan beş yüz gramdan arkadaşlar bin yüz gram olmuştu şişmeye başlayışın. Onun hakkında size bilgi vereceğim. İnvertörümüze bir bakacağım arkadaşlar. Arkadaşımız invertörümüz şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar dört yüz amper akümüz var. İnvertör bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu üç K W'lık bir invertör arkadaşlar ama akülerimiz yetmiyor arkadaşlar. Şurada mesela ben bir tane daha invertör kurdum. Bu altı nokta iki K W arkadaşlar. Bu aküsü çalışma özelliği var dendi arkadaşlar ama kış ayında bu bana yeterli gelmedi. Ee, şeyleri yani kaynak makinesidir yani lambadır hiçbir şey çalıştırmıyor. İlle akü takviyesi olması gerekiyor. Akü olduktan sonra çalıştırıyor. Bakalım yazın bunu deneyeceğiz. Havaların ısındığında nasıl olacak? Durum böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Hayvanlarımız dışarıda. Arkadaşlar ben videoyu sonlandırmak istiyorum. Şu yumurtalarımı temizleyeyim. Yapmam gereken işlerimi erkenden yapayım. Şu çuvaldaki yemleri bidonuma koymam gerekiyor. Onlara yem ayarlamam lazım. Hayvanlarımla biraz ilgilenmem lazım. Şöyle bir şey var mı yok mu diye bakmam lazım. Onlara bir bakacağım arkadaşlar. Allah'a emanet, hoşça kalın diyorum. Sağlıklı saatte kalın. Yılın ilk cumasından tekrar cumanız mübarek olsun. Beğeni ve yorumlarınızı, paylaşımlarınızı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.